Selam aleyküm arkadaşlar. Bu haftaki konumuz Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır olacak. Konumuza başlıyoruz. Evrende var olan her şey Allah'ın yaratmasıyla olmuştur. Bu yaratma planlı ve ölçülüdür. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili birçok çarpıcı ayetler mevcuttur. Bunun en büyük delili ise insandır. Yani insanın yaratılışı, insanın yapısı. Eğer insan kendisini incelerse Yüce Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzene göre yarattığını şüphesiz görecektir. Kur'an-ı Kerim'de o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Buyurarak evrende var olan düzene dikkat çekilmektedir. Allah'ın her şeyi bir ölçüye ve düzene göre yarattığının örnekleri her insanın anlayacağı derecede açıktır. İlk olarak insanın mükemmel yaratılışı bu ölçü ve düzenin bir göstergesidir. Bu gerçek Kur'an'da biz gerçekten insanı en güzel en güzel bir biçimde yarattık. Ayeti ayeti bu durumu en güzel şekilde vurgulamaktadır. Sadece beş duyu organı bile insanın ne kadar mükemmel olduğunu göstermektedir. İnsan dış dünyayı bu duyular sayesinde tanır. Görme, koklama, dokunma, işitme, tatma duyuları arasındaki koordinasyon ve uyum sayesinde rahatça yaşamını sürdürebilir. Yani burada birçok örnek verebiliriz. Örneğin mesela insanda görme duyusu olmasa e, ne yapardı? Ya dünyadaki ve evrendeki ve hayatımızdaki birçok güzel şeyi göremeyecekti. Veya koklama, işte dokunma, işitme, bu duyular olmasaydı, eğer Yüce Allah bunları vermeseydi insan bu dünyada birçok şeyden mahrum olacaktı. Şimdi bunların değerini anlamak için öncelikle insan her zaman kendisinin aşağı aşağıdakilere bakması lazım. Eğer görüyorsa görmeyenlere, eğer koklaması varsa koklaması olmayanlara. İşte bu özellikleri Yüce Allah birçok e, insana vermiştir, bazısına da vermemiştir. İnsan bunu düşünerek Yüce Allah'a her zaman şükür etmeli, kulluğunu bilip ona göre hareket etmelidir. Allah'ın her şeyi yerli yerince bir ölçü ve düzene göre yarattığını hayvanlar aleminde ele hayvanlar aleminde de görürüz.
Örnek, milyonlarca hayvan türünden sadece arı ile evrendeki mükemmel işleyişe örnek olarak yeter. Yani gerçekten arı burada da gördüğümüz gibi mükemmel bir yaratılışa sahiptir. Şimdi özelliklerini göreceğiz. Bakalım. Kilometrelerce uzaktan çiçek çiçek top dolaşarak kovanına çiçek özü getiren arılar aralarında iş bölümü yaparak çalışırlar. Kovan içindeki nem dengesini sabit tutmak, birbirine yol tarif etmek ve yön tayin edebilmek gibi birçok özelliğe sahiptirler. Şimdi burada da gösterildiği gibi arılar şu ayakların ayakları sayesinde burada böyle yapıştırıcı gibi bir şey var. Bu çiçekleri, işte ağaçları, çiçekleri işte doğada gezerek bunları burada biriktiriyor, topluyor ve kovanına getiriyor. Arılara bu özellikleri Allah Celle Celaluhu tarafından bahşedilmiştir. Bu durum bal arısı anlamına gelen Nahl suresinde şöyle vurgulanmaktadır. İşte sınavlarda veya testlerde bu bal arısı anlamında soru sorulursa bu Nahl'dır. Nahl suresinde Nahl arı demek zaten. Nahl suresinde geçiyor. Burada arının e, yapısını göstermiş. Kanatları, işte ayakları, yani küçücük midesi var ama bir tarafta zehir çıkıyor, bir tarafta bal çıkıyor. Rabbin bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin. Sonra her çeşit ürünlerden ye. Sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye vahyetti. Karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Düşünen bir millet için bunda ibret vardır. Şimdi burada da bir resim gösterdik. Burada çalışan arılar var. Bu zaten şeyleri, petekler içindeki bu e, bal yaptıkları yer altıgendir. Sayabilirsiniz. Bak bir tane bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani mükemmel bir düzen şeklinde yapıyorlar. İşte bu küçük hayvanlar bunu nerede öğrendi, nasıl öğretti, kim öğretti gibi sorularını sorarsak yine tek bir cevap vardır. O da Yüce Allah'ın bunu öğretmesidir. Yine aynı şekilde burada ana arı var. Ee, kraliçe arı olarak da bilinir. Ana arı kovanın içinde durur. Diğer arıların getirdikleri şeylerle, sularla, işte yiyeceklerle beslenir. Ve bu petekleri tek tek kendisi gezerek kontrol eder. Hangi arı çalışmış, hangisi çalışmamış, hangisi işte işini doğru yapıyor, yapmıyor. Tek tek kontrol ediyor. İşe yaramayan arıları öldürtüyor.
Yine kovanın içinde işte işçi arı vardır, e, koruma arı vardır, erkek arı vardır, su getiren arı vardır, yemek getiren arı vardır, işte soğuğu ayarlayan arı vardır, sıcaklığı ayarlayan arı vardır. Her arının bir görevi vardır. Bütün bunları da yapan ana arıdır. Tabi bütün bu özellikleri arılara da bahşeden Yüce Allah'tır. Allah'ın mükemmel yaratmasına güzel bir örnek de dünyamızdır. Kendi etrafında dönen dünya aynı zamanda güneşin etrafında da hareket etmektedir. Bu hareketler sayesinde gece, gündüz ve mevsimler oluşmaktadır. Dünyanın etrafındaki atmosfer tabakası ise sayısız göktaşına karşı tam bir kalkan görevi üstlenmektedir. Burada resimde gördüğümüz gibi dünya hem kendi etrafında dönüyor hem de güneş etrafında dönüyor. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve uydular Allah'ın belirlemiş olduğu yörüngelerde düzen içinde varlıklarını sürdürmektedir. Şimdi burada milyonlarca gezegen, işte yıldız, şurada dünya, böyle tek tek hepsi bizim tabi insan kendi imkanlarıyla veya gözüyle göremeyeceği için ancak işte belirli aletlerle veya cihazlarla görebiliriz. Burada bizim bilmediğimiz veya bildiğimiz milyonlarca gezegen, yıldız, güneş, ay sistemi vardır. Bu da ancak bilimin ortaya çıkarmasıyla insanoğlu öğreniyor. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de o geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedir. Yani yörüngede yüzmektedir dediği e, kendi yörüngesinde hareket etmektedir. Buyurarak uzaydaki düzenin de Allah tarafından oluşturulduğu belirtilmektedir. Yani eğer e, bu güneş, ay veya dünya kendi yörüngesinden bir santim dahi çıkarsa yani dünyanın yok olması anlamına geliyor. Bütün bunlar Yüce Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzene göre yarattığının göstergesidir. Bu konu Kur'an'da biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık ayet şeklinde ifade edilmektedir. Yine Kamer suresinde e, böyle ifade ediyor. Şurada da temsili bir resim var. Böyle gezegenler, dünya, işte ay, güneş tek tek e, göstermişler. Her biri kendi yörüngesinde hareket etmektedir. Yüce Allah bunları bu şekilde yaratmıştır. Bunlar bu yörünge dışında başka bir yerde hareket etmezler. İmanın altı şartlarından biri olan kaza ve kader inancı da evrendeki ölçü ve düzenle yakından ilgilidir. İşte e, Bu Yüce Allah'ın işte her şeyi bir ölçü ve dengede yaratması da yine kader ve kaza konusu için ele alınıyor. Çünkü Yüce Allah'ın, biz dedik ki kaza ve kader işte yaratma, Yüce Allah'ın evrende var olan veya olacak olan her şeyi bilmesi ve yaratmasında diyoruz. O yüzden bu konu içinde ele alınır. Çok zor bir konu değildir. E, belli bazı şeyleri bilirsek sorularda yaparız inşallah. Bu dersimizi de burada bitirmek zorunda kaldık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.